Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ekiple beraber iki iki modunu atacağız. Hepimizin aynı klanda olması için arkadaşlar ben de yan hesaptan oynayacağım. O zaman arkadaşlar fazla vakit kaybetmeden hemen hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başlıyor versus. <laughs> Hadi bakalım şimdi neler olacak. Ee, Kökne direkt Dart'la başlayabiliriz bence ya. Haydi Dart Goblin'i kuleye biraz vur diyecektim. Refleks verdiler bu arada, güzel. Tamam, Mahmut cadı bastı. <laughs> Ya ekiple beraber oynayınca arkadaşlar ayrı bir eğlencesi oluyor burada harbiden. Bombacı ama yetişmeyecek. Neyse en azından yani biraz daha, bir tık daha az vurdu. Cadı ölme orada sakın. Tam cadı hala hayatta da oraya bir zehir atılır. Güzel zehir. Silahşör ölecek. Tamam, Mahmut, Mahmut güzel <laughs> koçbaşı bastı. Hadi bakalım, koçbaşı kuleye gidemeyecek ki ama. Yavru ejder son saniye yine vurdu bir tane. Yok artık, Mega şövalye kullanıyorlarmış, tamam. Şimdi onu Pekka'yı çok rahat tutabiliriz. Haydi Pekka. Güzel güzel, gayet iyi. Şimdi yan hesapta olduğum için arkadaşlar bir de adam akıllı bir deste bulamadım. <laughs> İki tane Pekka bastık oraya, hiçbir şey yaramayacak da neyse. Buz büyücüsü varmış adamlarda ya. Yo, bayağı antiler bize şu anda. Al onu Dart Goblin'e, çok iyisin. Haydi Pekka haydi. Adamların elinde şey yok bu arada. Oo, Dart Goblin çok güzel kuleye vurdu bu arada. Koç binicisi, koç binicisi baş, basacaktım da neyse. Dart da onu kesti. Koç binicisi basabiliriz. Ellerinde binası yok yani. Döndürmediler henüz herhalde. İşte bu, döndürmemişler. Çok iyi tam şey yaptık orada. Analiz yaptık. Güzel güzel. Koç binicisi bayağı bir vurdu kuleye. Oh, şöyle durdu. Bu maç bizim cebimizde arkadaşlar ya. <laughs> Emoji falan atmaya başladılar. Hadi bakalım. Şimdi arkadan şöyle bir bombacı atalım biz. Hadi bakalım hadi. Oo, adamlarda yalnız Z'ye de varmış ya. Güzel. Kuşçu kule vurur. Ah be, vurmadı. Son saniye vurmadı. Eyvah, yanlışlıkla ikimiz de bina diktik. Şöyle eyvah diyelim. Oo. Pek o yıldırım kaçırmışlar bu arada. Ben yıldırım cadı öldü sandım da. Yıldırım kaçırmayı nasıl becerdi bunlar ya. Sosyalde yanlışlıkla mezarlık almış herhalde. Mezarlık oynuyordu da. Mezarlık burada hiçbir şey yaramaz ki. Neyse arkadaşlar. Haydi Dart Goblin'e. Dart Goblin neyse tam, tam istediğim yapmadı da. Neyse önemli değil. Şimdi şöyle bir koç binicisi basabiliriz. Toplar elinde değil çünkü yine. Evrimli bombacı kuleye sektirir belki. Ellerindeymiş vay be.
Neyse arkadaşlar iki kere döndürsek e, şeyi. Zehri alacağız maçı. Gerçi yok, iki kere döndürünce olmuyor ya. Gel binici güzel. <laughs> Mahmut toksik emoji atmaya başladı. Bu arada arkadaşlar Mahmut'u da Mahmut'un kanalına da ziyaret edebilirsiniz. Mahmut C N yazarak. Zaten ben video başında etiketlerim onun adını. Şöyle güzel bir tomruk. Çok güzel. Pekka. Haydi Pekka haydi. Ne yapıyorsun Pekka sen ya? Niye ona döndün orada? Neyse aldı onu. Koç binicisi. Haydi kuleye git. Zehir. Kuleye gitti, gidemedi hala son saniye orada. Haydi. Yok artık. O elini şey attılar oraya ya. Hala alamadık oraya. Çok ilginç. Haydi ve işte bu arkadaşlar. İyi oyun diyelim bu arada. İyi oyun da diyelim bu arada. <laughs> Mahmut Toksik emoji atıyor. Ona gülüyorum şu an. Neyse arkadaşlar ikinci maçımızda videoya devam edelim. Gerçekten çok keyifliydi. Evet arkadaşlar ikinci maçımız da başlıyor. Şimdi bakalım bu sefer ne olacak. Direkt kökten koç binicisiyle başlayabiliriz ya. Belki binalarında değil. Oo, çok güzel denk geldi. Direkt Dart Goblin öldü orada, güzel. Mahmut umarım Pekka basarsın ya. Cadı basma. Tamam. Pekka bastı neyse ki. Güzel güzel. Mega Şövalye kuleye de zıplayayım orada. İki tane Pekka atmayacağım çünkü hiçbir işe yaramıyor iki tane Pekka. Şöyle güvenli bir yere Dart Goblin atsak mı diyeceğim de önce ondan attığı karta bir bakalım. Hayda. İmparatorça varmış. Zehir. Çok güzel zehir bastık bu arada. Dart Goblin'e Erito İmparatorça'yı orada. Çok güzel be. Dart Goblin orada İmparatorça'yı kesti. Ve şimdi gidip kuleye de vuruyor. Çok güzel. İnanılmaz arkadaşlar ya. Dart Goblin'e güzel çalıştı yani bu maç. Bu arada arkamdan motor sesleri geliyor. Umarım videoya fazla gelmiyordur sesi. <laughs> Neyse. Hadi fişekçi kuleye vuramadı maalesef. Aa vurdu vurdu. Çok iyi. Arkadan Pekka basmak burada daha mantıklı. Şimdi bomba kulemiz var. Binici atarlarsa çok kolay savunabiliriz. Yalnız onların da şeyi açıldı ya. Ana kulesi açıldı. Bu arada arkadaşlar ekipte kim var diye sorarsanız Hemres var. E, Sochwell burada. Ondan sonra Mahmut C N burada. Yani ekip, ekip, ekip gayet sağlam arkadaşlar. Şöyle bombacı. Hemres de bizim takipçimiz bu arada. Yani sizler de bizim e, bu videolarımızda olmak istiyorsanız veya beraber video çekmemizi istiyorsanız kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. Haydi koç birincisi çok güzel. Ha bu arada şu an e, benim olduğum, yani şu an hepimizin olduğu klanda gelirseniz beraber video çekebiliriz arkadaşlar. Gele, yani beraber siz de bu videolarda yer al- alabilirsiniz. Aynı ta- karşı takımdaki Fah isimli oyuncunun olduğu gibi siz de yer alabilirsiniz yani. Ah be, Dark Goblin pek çalışmadı. Neyse tomruk atalım. Ya bu arada klan isim de zaten e, en üstte yazıyor. Orada Fah artı Sochwell'in altında hemen yazıyor. Hamsi C N arkadaşlar. E, o oraya da gelirseniz beraber video çekme şansımız olabilir. Şimdi Dart Goblin haydi. Çok güzel Dart Goblin. Kuleye vurdu. Eyvah diyelim. Yanlış iki, iki tane bastık orada şövalyeyi, neyse.
Pekka adamlar maçımı saldı acaba? Ne oluyor? <laughs> İkisi bir anda Pekka bastı ya. Pekka diyor pardon, Mega Şövalye. Şuraya zehir basalım. Oh. Tam da üzerine geldi. Dart Goblin'e güzel tomruklar elinden çıktı. Haydi Dart Goblin'e. Binici bastılar da o binici pek işe yaramaz yalnız. İşe yaradı şaka maka. Biz de koç binicisi basalım. Korudum Dart Goblin'i orada. Ama işte topları elinde. Haydi. Aha, Dart Goblin kuleye vuruyor arkadaşlar. Süper ya. Evrimli bombacı kuleye bakar. Ve arkadaşlar evet. İyi oyunu diyelim bu arada biz de. İkinci maçımızda kazanıyoruz. üç olan maç e, yani bu e, bu kapışmanın kazananı olacak arkadaşlar. O zaman üçüncü maçımızda video devam, video devam edelim. Evet arkadaşlar, son maçımız başlıyor. Bu da bizim e, son maçımız olacak. Kazanırsak eğer bu kapışmanın gal- galibi olacağız. Kaybetsek de bir şey olmaz neyse. Köprüden dart bastım. Evet, Dart Goblin'e bir tane vurdu. Yok artık. Bu arada şu anda takımları biraz değiştirdik. Şu an ben takipçimizle beraber oynuyorum. Hadi be domuz binicisi ya. O şey ne kadar güçlüymüş ya. Felaket Kulesi gerçekten çok sıkıntı. Oo, oo. Adamlar direkt Pekka bastı. Haydi mezarlık fazla vurmasın. Güzel güzel, gayet iyi. Mezarlığı süper savunduk bu arada. Yani bayağı az vurdu mezarlık, gayet iyi. Sadece iki kere vurdu yanlış görmediysem. Şimdi direkt burada biniciye, koç binicisi atmak istiyorum da. Yok ya, o, o bastım ben atmayayım. Sıkıntılı olacak. İksirimiz yok çünkü sadece benim var iksir. Vur. Güzel güzel, hiç fena değil. Haydi. Güzel güzel. Havai fişekçi sonunda öldü orada. Güzel buz golemi. Takipçimiz de bu arada arkadaşlar iki nokta altı oynuyor. Oo, keşke Z elimde olsa var ya. Neyse, Dart Goblin'i onları almaya çalışalım biz. Haydi Dart Goblin'i, güveniyorum sana. Neyse. En azından öldü yani. Tomruk. Oo, fena göre. Pekka basalım. Hem orada devi de yiyecek bu arada. Atak yapan devi de öldürecek sonrasında. Ama tabii öbür tarafa geçiyor maalesef. Ah be, bir tık yanlış attı orada slasher da neyse. Pekka biraz canını ye, ye o devin. Bir tane daha. Vuramadı bir tane daha. Şaka gibi ya. Şu Felaket Kulesi inanılmaz anti gerçekten. Haydi şövalye haydi.
O bombacı orada fişekçi alırsa. Al fişekçi, çok iyisin bombacı. Mükemmel bombacı. Gerçekten iş yaptı baya. Haydi. Güzel güzel. Oo, sarmaşık almışlar bu arada. Neyse tamam, güzel savundu kendini. Yalnız tamam gelsin, hiç önemli değil. Bizde bomba kulesi var nasıl olsa. Evrimli bombacı. Evrimli bombacı oradan sen fişekçiyi de sektirebilir misin? Sektirdi bu arada, helal be. Gerçekten evrimli bombacı iş yaptı yani ilk defa. Şöyle dart basalım. Yalnız adamlarda ne, ne şey varmış ya, öyle bina varmış. <laughs> Destelerine binayı doldurmuşlar. Mezarlık geldi, bir işe yaramayacak. E ya biraz vurdu mezarlık ya. Neyse yap-, yapacak bir şey yok. Zehir atalım. Ah be, zehri keşke bir tık daha sağlatsan diyecektim de yine iyi at-, atmışız bu arada. Haydi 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 haydi. Felk Kulesi nasıl yetiştirdiler ya? Ya inanılmaz arkadaşlar ya. Gerçekten inanılmaz yani. Şövalye. Acil tomruk lazım bize şu an. Eyvah. Alev kaçtı da neyse önemli değil. Şimdi mezarlık basalarsa Dart Goblin'i verim de. Direkt dart basacağım yani. Bombacı bassak mı? Şöyle bir biraz daha güvenli pozisyondan basacağım bom-, bombacıyı. <laughs> Oraya bir zehir. Şimdi Dart Goblin en arkadan. Dev mezarlık yaptılar ya, şaka gibi. Mezarlık vurma fazla ama çok vurdu. Bir de sarmaşık da var destelerinde. Oo. Keşke bize de sarmaşık al-, alsaydık desteğe. Baksanıza arkadaşlar, yok gitti ya. Haydi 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 haydi. Yok yok, Felk Kulesi var, mümkün değil yani. Geçmemiz gerçekten imkansız. Yani o kadar anti deste yapmışlar ki bize. İnanılmaz ya. Köple kestim. Aa, mezarlık iki kere nasıl vurdu ya? Mümkün değil gerçekten mezarlık. Neyse oraya bir zehir atalım da yok. Maç bitti arkadaşlar ya. Çok rahat alacaklar. Almayın henüz. Yok arkadaşlar, geçemiyoruz ki biz ya. Bizde anti sinemacısı var mıydı acaba? Yokmuş. Şöyle şunu atalım. Neyse arkadaşlar, son maçımız da bu şekildeydi. Ee, kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bence epeyce keyifli bir video oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.